Müdürüm, Gazi Osman Paşa Bulvarı, Ana Cadde, kaldırım işgali, dilenci ve seyyar çalışması yapılmış olup olumsuzluklar giderilmiştir. Rutin kontrolümüz devam edecektir.
Biz de halkımızın huzur refahı için, kaldırımları daha rahat kullanabilmesi için kaldırım işgali çalışması yapıyoruz. Bu konuda da sizlerin desteğini istiyoruz. Kaldırım işgali çalışması yapıyoruz. Bakın karşıya baktığımız zaman sizin masa sandalyeleri, bir bayan, bir vatandaşımız oradan geçmekte zorlanıyor. Bizi yarın Ovada'da da göreceksin, meydanda da göreceksin, Mahmutpaşa'da da 650'de de göreceksin. Biz size burada argo herhangi bir şey söylemiyoruz. Biz sizden bak geldik, selam verdik, tokalaştık, ricada bulunduk. Tamam mı? Ben buraya direkt yaptırımı bu masalara da, burası kamuya ayrılmış yer, masayı da kaldırıp alıp götürebilirim. Şimdi sizden ricamız lütfen masayı bir içeri alalım. Bak şimdi abicim, kötü örnek emsal teşkil etme. Sen burada vatandaşın yolunu işgal etmişsin, bana kötü örneği gösteriyor. Önce biz kendimize bakacağız. Biz daha kaldırım işgal çalışması yapıyoruz. Kaldırımları bitirdik, yoldaki masaya sandalyeye bakıyoruz. Şu yoldakini de bir alalım.
Şimdi burası trafiğe kapalı bir cadde. Burada kesinlikle motorla bundan sonra daha geçmiyoruz. Bilginiz olsun, tamam mı? Burası sadece yayalar özel bir cadde. Motor kullanacaksak diğer yollardan, diğer caddelerden geçiyoruz. Tamam mı? İyi günler. Müdürüm, bu otoparkı defalarca uyardık. Yola herhangi bir duba park etmemesi konusunda, malzeme koymaması konusunda uyarmamıza rağmen hala koymakta.
Arkadaşlar bir daha uyaralım. Zaten tutanakta tanzim edildi. Burayı kapatacağız. Bilgisini de verelim.
Anlaşıldı müdürüm. Arkadaşlar söyleyelim, yoldaki dubasını içeriye alsın.
Bir uyaralım. Burayı kapatacağız arkadaşlar. Sizi biz bak daha önce de uyardık. Karşıda yolda malzemeleriniz var. Bu son uyarımız olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bilgileri alalım.
Tamam. Vergi levhanı.
Bilgileri alalım.
Beyefendi yok mu?
Yarından itibaren yarın burayı görürsek ceza yazacağız.
Baki Bey yok mu? Baki Bey buradayız.
Biz daha önce gelmiştim buraya. Bizzat ben de geldim. Ekiplerimiz de çok defalar uyardı. Ama yolda hala malzemelerimiz devam ediyor. Ya bak en son bak geçen hafta söyledik, pazartesi son demiştik. Şimdi biz bunun için ceza yaptığımızı uygulayacağız.
Bir vergi levhası ve ruhsatını göstereyim.
Tamam, şu ruhsatınızı bir verir misiniz?
Size burayı da temizletiyoruz.
Tamam. Burayı temizletin. Tamam, biz şimdi işlemimizi yapıyoruz.
Tamam.
Bundan sonra olmasın, devam ettireceğiz çünkü bunu.
Tamam. Ceza yazmam da.
Cezayı yazdık başladı arkadaşlar. Bundan sonra hem ceza yazacağız hem de bunlara el koyacağız. Bilginiz olsun.
Tamam.
Gördüğünüz gibi şu an yola yine araç parklanması, vatandaşın geliş geçmesi, şurası bile insanların kafasına değiyor. Burhan Bey,
Daha önce ben geldim. Arkadaşlar da geldi. En son ben de geldim. Bana pazartesiye kadar söz verdiniz.
o şey nerede?
Kaldıracağım diye. Ben de dedim ki kaldırmazsanız işlemi yapacağız dedim.
Sen hazırla da abi.
Bugün geldiğimiz noktada yan tarafta aynı.
Sebaha mı hatırlayıcı?
Onları da yazdık. Sizin de burası aynı. Tamam mı? Burayı istemiyoruz. Şu anda biz size ceza işlemi yapacağız. Bilginiz olsun. Ama bu bununla kalmayacak. Bundan sonra devam edecek.
Şunu oraya koy.
Artı ceza yaptırımlarımıza rağmen kaldırmazsanız bu mallara el koyacağız.
Hazırla çok isim geçti. Tamam,
Bilginiz olsun.